Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok şık bir model göstereceğim. Altın çimenlerini buradaki yeşil ipimizle yapacağım. Yeşil ipimizin renk numarası üç yüz seksen üç numara altın başak bir yeşil kullanacağım. Buradaki iplerimi kullanacağım çiçekleri içinde. Çiçeklerimiz çok kolay arkadaşlar. üç yüz altmış üç numara bir mavi ip kullanacağım. Ee, yine altın başak seksen dokuz numara bir e, mor pembe arası e, bir ipim var. Mor tonlarında. E, şu şekilde bir tane de dokuz yüz beş numara bir krem rengi ipim var. Hemen şimdi sizlerle modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone ol yazısını tıklayarak e, yanında çıkan bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Hemen hızlıca ben ipimi sardım. Şimdi burada ilmeğimi oluşturuyorum. İlk yaptığımız kutucuktan giriyorum. Bir tane zincir çektim. Şu şekilde. Bir tane örümcek yapıyorum. Normal boy bir örümcek yapıyorum şu şekilde. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki. Burayı hemen tekrar düzeltiyorum. İpim katı açıldı. İki kez baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Aynı kutucuğun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Battım. Bu şekilde tekrar iki kez baş aldım. Yandaki kutuya giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Aynı kutuya tekrar girdim. Bu şekilde iki tane kutucuğa beş tane e, trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. İlk yaptığımız trabzanın tepesinden baş almadan girerek burada bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın altından girerek burada bir kirpik oluşturdum. üç tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya tekrar girdim. Şimdi burada yine bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, aynı yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım.
Ortada beş tane zincir çekiyorum. Battım. Bu şekilde bir, iki, üç tane zincir çektim. Baş almadan tekrar girdim yuvama. Siz dilerseniz ben buraya dört zincir çektim. Hepsini kirpiklerinin beş zincir yapabilirsiniz. beş zincir yapmamın sebebi burada çiçeğimizi yapacağız. Çiçeğimizi rahat bir şekilde e, yapalım diye. üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Battım. bir, iki, üç zincir çektim. Baş almadan girdim aynı yere. Şu şekilde. Burada bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yaptım. Bir, iki tane örümcek atlıyorum, şey kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. Baş almadan. Bir tane zincir çektim. Yine aynı boylarda bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıkarak burada da trabzanımı yaptım. Görüntümüz şu şekilde oluyor. İki kez baş aldım. Aynı kutuya girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Aynı kutuya girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Yandaki kutuya girdim şimdi. İki tane trabzan da buradaki kutumuza yapıyoruz. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığım ilk trabzanın tepesinden girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. üç zincirimi çektim. Baş almadan büyük yuvamdan girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ortada. Baş almadan geri girdim buradaki trabzanımın önünden. bir, iki, üç zincir çektim. Baş almadan girdim yuvamdan. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın önünden girdim, kapattım. üç zincirimi çektim, baş almadan girdim ve kapattım. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Bir tane daha zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez de baş aldım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım, battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım, battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. üç tane trabzan yaptım bu kutucuğumuza. Tekrar iki tane de yandaki kutucuğumuza yapıyorum. İki kez baş aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Modelimin ön arka tarafını çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesinden girdim baş almadan. üç zincir çektim, ön tarafa çevirdim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. dört zincirimi çektim. Yine aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. üç zincir çektim, baş almadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım yuvamdan. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç zincir çektim. Baş almadan aynı yuvadan tekrar geri girdim. Şu şekilde yerleştirdiğimde çok güzel. Kolay da bir model arkadaşlar. Çiçekleri de daha kolay. Bu şekilde devam ediyorum. Hemen şöyle göstereyim size ben. Çimenlerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi e, burada Şimdi orada bırakıyorum. Hemen hızlıca ben çiçeğin yapımına geçmek istiyorum. İlmeğimi oluşturdum. Mavi ipimi sarmıştım. Burada çimenimizin ortasındaki beş zincirlik yuvamızdan giriyorum. Bu şekilde.
Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu çektiğim zincirleri sık iğnemin ortasından girdim. Kapattım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum yuvamdan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu çektiğim zinciri de yine sık iğnemin ortasından giriyorum. Böyle çiçeklerimiz daha tok, daha güzel duruyor arkadaşlar. Bir tane daha sık iğne yaptım. beş tane zincir çektim. Yine baş almadan girdim. Bir tane daha zincir çektim. Şöyle sık iğne yaptım. beş zincirimi çektim. Kapattım. Bir tane daha sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sık iğnemin içinden girdim, kapattım. Bu şekilde beş tane taç yaprak oluşturuyoruz. Son bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi buradan kesiyorum. Şu şekilde çok güzel çıtı pıtı güzel bir model oluyor. Hemen hızlıca ben buradaki çiçeklerimi de tamamlayıp size çoğalmış halini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin duruşu bu şekilde. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğrafları Instagram sayfam Oya Bohçam'da mevcut arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.